Kendimi tanıtayım. Adım Haluk Yıldızcan. 1995 yılında televizyonculuk adı altında bu mesleğe başladım. Kameramanlık yapıyordum o zamanlar. Daha doğrusu kamera asistanıydım. Sonra görüntü yönetmenliği, yönetmenlik vasfına ulaştım. Bu sektöre üniversite hayallerimi gerçekleştiremeyince, üniversite değilim bu arada zaten. Yani bu şey için, bu sektördeki. Abim bir televizyon kanalındaydı. Sonra beni çağırdı. Bir şekilde televizyona girdim kamera asistanı olarak. Sonra işte şu safhaya kadar ilerledik. Evet, bu soru iki farklı şekilde cevaplandırılabilir. Usta çırak ilişkisi zaten temel olarak çok önemli bir faktör. Tam eğitim bir başka safhası aslında. Yani eğitimli olmanın da çok önemli bir faktörü var aslında ama işi çıraklıktan yetişmek, temeline inmek, onun gerçekten hani tabirde vardır ya, bir kokusunu almak olayı başkadır. O yüzden benim için asıl önemli olan usta çırak ilişkisini yaşamak. Yani ben <clears throat> ilk başladığım dönemlerde işte kablo silmesinden, sadece kamerayı taşımasından ki vizörden baktırmazlardı bize. Sadece taşırdık, tripodun üstüne koyardık ve işte kameraman görüntü yönetmeninin arkasında dururduk yani. O safhalardan ilerledik biz. Ama tabii ki eğitimli olmanın da birçok avantajı var. Onu da katılmıyor değilim yani. Şu an sektörün şu zamanki durumu aslında televizyonlarda baktığımız dönem, yani gördüğümüz kadarıyla iyi bir duruş sergiliyor. Yani dizi ve film olarak bakarsan. İçerik olarak bir şey söylemiyorum. O çelişkili bir durum var. Herkesin bakış açısı farklı. Ama sanatsal olarak bakıldığı zaman hep kıyaslanır ya, işte Hollywood'la bir kıyas yapılır vesaire. Daha ileri bir dereceye gelmiş durumda.
Ben Onur Tonba, Ağustos 1991 doğumluyum. Ailemin bu işi yapmasından kaynaklı biraz hevesim oldu. O zamandan bu zamana da işte bu meslekle uğraşıyorum. Yaklaşık 10 yıl oldu. Ağustos ayı itibariyle 10 yıl oldu, 10 sene.
10 yıl oldu.
Tabii yani bu işte iyi bir yere gelmek için öncelikle çok araştırma lazım. Çok kaynaklara bakmak lazım. Yani gördüğün bir şeyden etkilenerek ancak şey yapabilirsin. Yani hani oturayım ben kendim bir şeyler yapayım deyince çıkmıyor. Bir eğitim almak lazım. Bir bu işte profesyonel insanlar nasıl buralara gelmiş? Onların belki hayat hikayelerini okumak lazım. İyi, bu işte başarılı olan insanların işlerini takip etmek lazım. Nelere dikkat ediyor onlara bakmak lazım. Bu bayağı bir iyi bir noktaya getirir. Bir de birazcık merak varsa bayağı bir zaman sonra gelişmeye başlıyorsun. Akademik eğitim başta almakta yarar var. Büyük yarar var. Çünkü işe başlamadan önce biraz birikim sahibi olarak işe başlıyorsun ama kariyere başlarken de illaki bir ustalık çıraklık ilişkisi ilk kariyerine başladığın zaman da oluyor. Bu artık eskisi gibi değil tabii. Yani eskisi gibi işte eti senin kemiği benim gibi bir artık öyle bir şey kalmadı ama yine de devam ediyor. Aynı şekilde devam ediyor. Ben aile daha çok grafik üstüne okuduğu için ben bölüm olarak onu tercih etmedim. Hala uluslararası ilişkiler okumaktayım, açıktan devam etmekteyim. O yüzden daha çok bizim alaylı dediğimiz noktadan başladım. Böyle devam etti. Sanatın aslında yani sanatın, güzel sanatların bir dalı zaten grafik tasarım. Grafik tasarım görsel bir sanat olduğu için zaten yani aslında bakıp da etkilediğin her şeyde bir şey var, sanat var. Bu grafik tasarımda da öyle. Yani bakıp bir desenin nasıl anlatayım? Anlatması biraz zor. Ama bir şeyi var, bir etkisi var, bir bağlantısı var. Yani sanat olmadan olmuyor.
Eskilere göre biraz daha popülaritesi artmış bir durumda. Fakat tabii yurt dışına baktığımız zaman şimdi bu Avrupa'da özellikle bu konuyla ilgili daha çok etkinlik, daha çok seminerler, fuarlar yapıldığını görüyoruz. Bizde ise daha çok piyasa üzerine. Yani bizde genelde ne yazık ki satış odaklı olduğu için her şey yurt dışı kadar gelişmiş olduğunu, yani en azından Avrupa ülkeleri kadar gelişmiş olduğunu düşünmüyorum.
Yani.
Teknolojinin gelişmesiyle çok aslında çok fazla değişiklik oldu. Yani biraz da her şey bilgisayara kaymaya başladı. Aslında grafik tasarım tam anlamıyla bilgisayar üstündeki yaptığımız tasarım diyemeyiz. Ama artık yani eskiden elle yapılan o daha eskilerde bizim de belki benim yaşım yetmez buna. Mesela bizim bilgisayarda 5 dakikada yaptığımız işleri eskiden saatlerce uğraşırlarmış. Yani bir milim kayık çıkıyor, at çöpe bir daha yap. Dolayısıyla teknoloji arttığı için bir rağbet arttı. İki, biraz daha kolaylaştı iş yapmak artık. Ama tabii kolaylaştıkça işin değeri de biraz, yani işçi şeyi de azalıyor. Hani artık bu iş sanattan çıkıp sektörel bir hale gelmiş oluyor. Yani dezavantajı artık her şeyin bilgisayar üstünde yapılabiliyor olması, dezavantajı da biraz daha sanattan çıkıp işin sektörel bir hale dönüşüyor olması.
Merhaba, <laughs> benim ismim Sevda. Ben 1991 yılında Marmara Güzel Sanatlar Eğitim Fakültesi'nden mezun oldum.
Hı hı.
Aslında resim öğretmeniyim ama grafik ana sanat dalı mezunuyum. 91 yılında ayrıldıktan sonra bir yıl İngiltere'de kaldım, yabancı dil eğitimim için. Daha sonra Türkiye'ye döndüm ve bir reklam ajansında işe başladım.
Hı hı.
Çalıştığım ajans uluslararası markalara hizmet veren bir reklam ajansıydı. Orada grafiker olarak başladım. Daha sonraki yıllarda hani bir 5 yıl içerisinde art direktörlüğe terfi ettim. Ve yaklaşık 15 yıl kadar çalıştıktan sonra artık kendi işimi kurdum. Kendi firmam oldu ve o şekilde yine grafikerlik hayatıma devam ettim.
Bilfiil şu anda da hani devam ettiğime göre 28 yıl olmuş. Hani hep aynı sektörde.
Hı hı.
Markalar, işte müşteriler değişse de yine aynı sektörde aynı işlerle devam ediyorum.
Hı hı. Ya peki.
Elbette ki yani bir eğitim görmek bu işin için iyi bir şey. Yani hani alaylı olmak da var bu işte. Birçok arkadaşım vardı yani benimle birlikte başlayan, okul, üniversitesini okumayan, hani güzel sanatlardan mezun olmayan ama bence okul hani insanı çok fark yaratan bir şey. Sadece bilgi anlamında değil, hani bir sosyal çevre olarak da bakmak lazım. Katıldığımız bütün sergiler, hani hatırlıyorum şu anda bütün hocalarla olan bireysel görüşmelerimiz, yani bunların hepsi insana vizyonuna vizyon katan durumlar. Tabii ki bir ajansta, hani ben reklam ajansı olarak hayatımı devam ettim, hani kariyerime. Bir öğretmen olsaydım hani daha farklı olurdu ama bizim sektörümüzdeki olay ürettiğimiz bir marka adına yaptığımız bir ürünü satabilmekti. Yani bu ne kadar hani sanat okusak da, hani bu işin sanat kısmını görsek de artık bundan sonra bunu nasıl pazarlayabiliriz ve bunu nerede satarız? Hani durum o noktaya geldi. Dolayısıyla benim bütün hayatım boyunca hani bir şeyi üretmek ve onu pazarlayabilmekti amaç. Hep o yönde çalıştım. Aslında hani özenmedim değil, hani kendi adıma böyle bir şeyler yapayım, hani sergi açayım, şey yapayım yıllar içinde ama hayat bu şekilde gelişti benim adıma ve bu şekilde devam ettim. Ya grafik insana inanılmaz bir göz kazandıran bir şey. Yani gözünü o kadar geliştiren bir şey ki yaptığım bir tipografi tasarımı, yaptığım bir logo ya da bir resmi ifade ederken bile yani kafan tamamen, zihnin ona çalışıyor. Yani matematiğinin bir kere çok güçlü olması lazım bence bir grafikerin. Hani çok önemli bir şey.
Benim meslek hayatımda tabii ki ben çalışırken bizim yanımıza gelen stajyer arkadaşlarımız vardı, hep oldu. Ve onlar stajları boyunca tabii ki birçok şey öğrendiler. <chuckles> Kendilerini geliştirdiler. Bence tabii ki okul çok etkili ama işi yerinde görmek, olayın nasıl geçtiğini bilmek, her aşamasını yerinde görmek çok önemli bir grafiker için. Çünkü bir reklam ajansı olarak ben bunu alırsam, hani profesyonel çalıştığım sektörü ele alırsam, bu işin tasarım kısmı, ondan sonra baskı kısmı, ondan sonra bu işin pazarlaması, piyasaya çıkışı, bütün bu aşamaları orada yaşıyorsun. O işin satışı, satılabilirliği, satılabilir bir ürün olarak ortaya çıkması, bu işin çizgi altı tasarımları, bir de çizgi üstü denen film prodüksiyon çalışmaları, basın çalışmaları, PR'ı, halkla ilişkileri yani. Her şey bir aşama. Tabii ki bunu ajansta yaşamak insana inanılmaz bir tecrübe kazandırıyor okuldan sonra.
Hı hı.
Tabii. Yani ben de tabii ki ben şöyle bir örneğim hani sizin için. 92'de bu mesleğe başlayan biriyim. Hani benim zamanımda kuadro dediğimiz Mac'ler vardı. Ekranları böyle küçücük. Bir karanlık odamız vardı. İşte dizgi yapıyorduk. Karanlık odada pozluyorduk. Posterleri öyle oluşturuyorduk. Letraset'ten harflerle dizgi yapıyorduk. Hani o dönemde yetişmiş biriyim ben. Ama bana katkısı ne oldu? Bizim el emeğimiz çok gelişti. Yani el becerimiz çok yüksekten, sürekli maket yaptığımız için o dönemde çok başarılıydık. Ama şimdi her şey dijitale döndüğü için hani programları çok iyi kullanabilmek zaten hani grafiker için birinci derecede önemli bir şey. Bu bir şart ama yine de el çizimi, çizim kabiliyeti her zaman tabii ki çok önemli. Yani onu bilmeyen, o çizimi hiç daha önce yapmamış, denememiş biri için bence grafiker olmak hala çok zor. Ya sanat her anlamda Türkiye'de devam ediyor.
Hı hı.
Sergilerle, açılışlarla, işte basından takip ediyoruz. Her türlüsü yani sanatın her türlüsü devam ediyor. Ben çok iyi buluyorum. Yani şu andaki konumunu iyi buluyorum. Fırsatım çok olamıyor yoğunluğumdan dolayı. Hani internet üzerinden takip ediyorum. İşte sosyal medyadan takip ediyorum. Gezebildiğim kadar geziyorum.
Ama çok daha fazlası tabii yapılabilir. Hani yurt dışına gittiğimde görüyorum tabii bunu. Hani ne kadar yeterli ya da yetersiz olduğunu ben hani çok o konuda yorum nasıl yapabilirim bilmiyorum. Belki yetersiz kalabilirim o konuda ama gezdiğimde yurt dışında hani daha muhteşem geliyor tabii her şey. Hani müzeleri gezdiğimde, sanat galerilerini gezdiğimde. Şimdi biz mesela bir kendi içimizde tabii branşlaştık artık. İllüstrasyon ayrı bir dal oldu bizim sektörümüzde. Çizim ayrı bir dal oldu. Şimdi eskiden hani biz her şeyi kendi içimizde çözüyorduk. Hani ajansta işte bir şey çizilecekse çiziyorduk, boyuyorduk. Hani o taranıyordu ve hani kullanıyorduk. Ama şimdi hayat çok hızlı ve çok sayıda müşterimiz var. Hani bunlara yetişemediğimiz için artık bütün sanat dalları branşlaştı. Ve hani illüstrasyon sanatçıları ayrıldı, işte fotoğrafçılar ayrıldı. Herkes bir dala yöneldi uzmanlık alanı olarak. Dolayısıyla şimdi grafikerlik de kendi içinde dediğim gibi bu ayrılınca biz herhangi bir desen ihtiyacımız olduğunda bunu kendimiz yerine hani bu işin artık uzmanı olmuş arkadaşlarımızla çözüyoruz. Hani kendi sektörümden örnek vermek gerekirse. Fakat bunu yeterli buluyor muyuz? Ben bulmuyorum. Çünkü mesela yurt dışında ki illüstrasyon sanatçılarına baktığımda kendilerini ne kadar geliştirmiş, ne kadar daha fazla öne çıkmış olduklarını görüyorum. Bunu da yaptığım araştırmalardan görüyorum. Çünkü Türkiye'de hani bir desen çizdirmek için bir illüstrasyon sanatçısı arkadaş aradığımda çok bana geri dönüşler olmuyor. Yani hani bunda bir yetersizlik görüyorum. Belki bu bizim hani buna kayan eğitimde bir eksiklik var. Hani bu dalı seçip bunda ilerleme eksikliği olabilir. Hani bunun nedenini tam bilemiyorum. Böyle bir eksiklik görüyorum, evet.
Peki grafikerlik yani ülkemizde dünden bugüne nasıl bir gelişme kaydetmiştir?
Şimdi grafikerlik benim gibi bu işi hani reklam ajansında yürüten bir ekip var. Bir de bunu sanat adına yapan bir ekip var. Ben hani kendi adıma söylersem çok gelişti. Yani bizdeki bence reklam ajansı mantığı dünya ile yarışır düzeyde şu anda. Çok iyi yani. Hani çünkü biz Çok yaratıcıyız. Yaratıcıyız yani hani gerçekten çok başarılı olduğumuzu düşünüyorum ben. Çünkü bizde yapılan birçok kreatif çalışma hani yurt dışına satılıyor artık. Yani bütün projeler bizden gidiyor. Sadece buna hani çizim olarak değil, hani fikir olarak da hani bir PR ekibi, pazarlama ekibi, bir tasarım ekibi, herkes bir arada çalışıyor çünkü ekipte. Yani biz bu konuda ben çok başarılı, hatta çok iddialı olduğumuzu düşünüyorum dünyada. Ama sanat tarafında, işin sanat tarafında ne kadar yeterli olduğumuzu tartışabiliriz. Yani hani ben bir yurt dışını görünce, hani oradaki eserleri görünce, işte müzeleri görünce biz bu konuda biraz daha hani gerideyiz diyebilirim.